Evet. Deniz Hanım nasılsınız?
Teşekkür ederim canım. Sen nasılsın?
Ünlü yönetmen, Türk yönetmen Deniz Aker Amerika'daydı.
Evet canım. Ee, buradayım.
Döndü mü, ne oldu?
Ee, sık sık gidip geliyoruz. Ee, Ediz e, oğlum e, o daha çok gidip geliyor. Ee, işte böyle projeler çıktı karşımıza. Ee, ve Amerika'daki çok başarılı Türk'le tanıştık. Ee, Zek de onlardan bir tanesi.
Merhaba.
Ee, e, Amerika'ya gitmiş, orada sahneye çıkmış birçok e, başarılı isimle karşılaştık. Ve onların hayatını çekme kararı e, aldık.
Nerede? YouTube'da mı?
E, YouTube'da değil, bayağı sinema filmi olarak çekiyoruz.
Dijital mi?
İlk önce Zek'in hikayesini çekeceğiz. Zek'le başlıyoruz. E, ondan sonra birkaç Türk daha var arkadan gelen. E, bu arada Latinlerle de e, bir e, sinema e, filmine başlayacağız. İlk Latin-Türk e, işbirliği olacak bu. E, ve e, Zek'in de filmi hem Latin dünyasında hem Amerika'da hem Türkiye'de e, vizyona girecek.
Oralara geleceğim efendim. Siz neler yaptınız bu dönemde? Kaç tane klip çektiniz yani? Birçok e, hala dönen binlerce klibiniz var.
<laughs> Binlerce klibim var. beş bine yakın klibim var.
Maşallah maşallah.
Ee, sağ ol. iki bini geçmiş, üç bine yakın belki reklam filmlerimiz var.
Evet. Klip rekortları.
Ee, Devlet Tiyatrosu'nun oyunculuğum devam ediyor. Ee, ve e, işte böyle e, Ediz'in Amerika'ya e, adım atmasıyla beraber orada bir takım gelişmeler oldu. E, ve e, böyle güzel işbirlikleri oldu.
Ne kadar ayrı kaldınız Türkiye'den? Ayrı kaldınız mı yani? Ne kadar?
Yok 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 hiç yani biz sadece yaz tatillerinde gittik geldik.
Ayrı kalmadınız. Ama
Ediz orada çok kalıyor. Ediz çok,
evet, Ediz Bey'e de geleceğiz. Oğlunuz efendim.
oğlum evet.
Evet.
<laughs> Ediz çok gidip geliyor oraya. Ee, ve dolayısıyla e, Zek'in hikayesi inanılmaz bir hikaye bu arada. Ee, hem Latinlere hem Türk dünyasını çok ilgilendirecek.
Biz o filmle ilgili kimler oynayacak? Zek mi oynayacak? Türk oyuncular mı oynayacak? Yabancı oyuncular mı var?
Ee, Zek,
Karıştıracağız. Hem yabancı hem Türk güzel aktörler getirmeye çalışacağız.
anlat istersen biraz projeni.
Um, ilginç bir hikaye olduğunu biliyorum. Deniz Hanım'ın hoşuna gitti. Çok beğendiğini, Amerika'da bayağı bir araya geldik, konuştuk işte nasıl yaparız, ne ederiz diye. Deniz Hanım'ın işte beş bin altı bin böyle film çekme şeyi çok etkiledi beni. Çok güzel bir experience'ı var. Um, eminim güzel bir şey ortaya çıkacak ve insanlarımıza güzel örnekler olacağına inanıyorum. Hayat, hayat hikayem Amerika'da da filmlere, şu anda film var zaten, uh, reality T V show'um var. H B O Max'te yayınlanıyor. Üçüncü sezonu yayınlandı. Dördüncü sezonu bu yazın çekeceğiz. İşte bildiğiniz gibi restoran ve nightclub, otel sektöründe çalışıyorum. iki bin ikide Amerika'ya bir maceram oldu. Gidiş o gidiş. Dönüşüm muhteşem oldu. Böyle bir şey oldu işte. Hatta güzel insanlarla tanıştım. En güzellerinden biri Deniz Hanım. Çok beğendim. Oğlu yanımıza gelecek işte. Güzel bir arkadaş Ediz.
Çok iyi ağırladılar beni burada. Çok mutlu oldum.
Bu film daha çok böyle e, komedi tarzında mı olacak yoksa drama var mı?
Drama, I think it's gonna more
Real, real story, onun hayatı.
uh, köyde Erzincanlıyım. Erzincan'da işte çobanlıkla başladım hayatıma. Sonra işte İstanbul'da, Esenyurt'ta um, inşaatlarda yatıp kalkmaya başladım. İşte orada demir indir, çimento indir, o işlerle uğraşıyordum. Sonra işte Amerika hayalim vardı. Onu gerçekleştirdim. Ve şu anda inanamayacağınız yerlerde, kendimi de inanacağım yerlere geldim. Ve şey işte, işte the sky is the limit diyorlar. Çok doğru bir söz. Öyle bir şekilde devam ediyorum. Daha güzel projelerim var. Dün bahsettim Deniz Hanım'a. Um, çok büyük bir proje. Olursa, olacağına da inanıyoruz. Güzel bir proje olacak. Türkiye'de birçok insan bildiği bir yer. Um, umarım hareketli günler olacak. Yaz geliyor. Yazın güzel oluyor. Hamptons'ta kalıyoruz.
Hı
Hamptons, uh, beyaz Amerikalıların.
Main şeyini söyle, restoranın adını. Hamptons'da çok ünlü.
Uh, yeah, restoranlarım, yeah, seventy-five Main şey çok bilinen bir yer. Uh, Blue Mar, iki tane de öbür adanın, adanın diğer tarafında yerlerim var. Uh, yazlık işte iki yüz elli kişi yakın insan çalışıyor yanımda.
hı.
Böyle Eren de D J'liğimizi yapıyor, güzel müzikleri falan. Çok iyi insanlarla çalışıyorum. İşte başarının en büyük sırrı o. Güven, güvenilir insanlarla sağlam bir ekiple çalışmak. Herkesin restoranı var, herkesin oteller var ama bazen işte şans gülünce onu takip etmek gerekiyor. Çok iyi insanlara hizmet veriyoruz. Yani çok iyi insanlarla arkadaşlık kuruyoruz. Um, restoranda bir gün otururken Kendall Jenner'ın yanında oturabiliyorsun. Veya Amerika'nın başkanı Joe Biden'ın yanında oturabiliyorsun. O derece bilinen çok güzel bir restoran haline getirdik.
Hı.
Um, yeni şubeler açacağız. Umarım günün birinde ülkeme böyle bir şekilde dönerim diye düşünüyorum. Deniz Hanım'ın sayesinde.
Hayırlısı olur inşallah. Çekim, çekimler Erzincan'da, İstanbul'da ve e,
Amerika'da oldu.
Amerika, Miami'de olacak.
Amerika'da gerçekleşti. Bunu anladık ha.
Vegas'ta büyük ihtimalle yaşadığım yerler oralar. Um, Amerika, New York'ta başladım sokaklarda. Sonra uh, Miami oldu, Vegas oldu, L A oldu. En son Hampton'da karar verdim. Oradan sonra da büyümeye başladım.
Çok gurur verici değil mi?
Evet, evet.
Erzincan'da dört haneli bir köyden e, New York'un bir resmini görüyor bir mecmuada.
Evet.
Oradan oraya kafayı takıyor. E, inanılmaz bir hikayesi var gerçekten. E, bu filme de çok güzel akacak. E, güzel bir dram.
Drama çok güzel bir şey olacak.
Evet.
Kendiniz mi oynayacak? Kendisi oynayacak mı?
Zek başta oynayacak, ilk gittiği sokaklarda yattığı, parklarda yattığı e, o perişan günlerinde Zek oynayacak. Daha sonra e, Türkiye'den bir iki selebritiyle görüşmelerimiz başladı şu anda. E,
Güzel bir şey olacak. Çok güzel bir şey olacağına inanıyorum.
Deniz Hanım, oğlunuz yanınızda.
evet.
Kendisini sık görmememizin sebebi nedir yani? Ee, bugün siz çok popüler bir insansınız.
E, kendisi e, Ebru'yla çok mersi.
Oyunculuk yok mu?
E, Ede Sinema Televizyon mezunu. E, bizim işlerimizde aslında çok iyi, başarılı bir prodüktör. E,
Ben daha çok kamera arkasındayım.
Kamera.
Prodüksiyonla ilgileniyorum. Ee, şimdi de bakalım Amerika'da bu sene oraya bir e, elimizi attık. Orada bir şirket kurduk.
Evet.
E, bütün prodüksiyon bana ait olacak.
Evet.
Yaptığım filmlerle ilgili.
Evet. Anne mesleği gibi biraz. Size de geçmiş yani.
E, e, o yönetmen ama ben daha çok prodüksiyon tarafını e, seçtim. E, bakalım yani zamanla gösterir.
Yönetmenlik gözü de var ama Ebru ile biz onun benim projelerimde oynadı.
Evet. Evet.
Abdullah Oğuz'un projesinde oynadı. Ebru ile ben onun gerçekten oyuncu olarak da devam etmesini istiyoruz
<laughs> Oyuncu olmamız.
Tek, teklif geliyor mu?
kariyerine. Sen de söyledin.
Teklif geliyor mu? Böyle
Yakışıklı adam neden olmasın ya?
Ya <laughs> teklif yok.
filmde olur mu? Film, Zeki Bey'in filminde olacak mısınız?
Valla
I want it to,
Olacak büyük ihtimalle.
orada
Orada
yeah. I,
olabilir.
olacak.
I, it should.
Olabilir. Onun da bir parçasıyız çünkü
Olması lazım.
Evet.
yani hakikaten çok güzel bir senaryo yaptık. Ee, başarılı bir şekilde e, Zek de sağ olsun bizle birlikte e, destekleriyle birlikte aynen
O da bize inandı.
Evet.
güzel bir proje çıkartacağımıza inanıyoruz inşallah.
Evet. Onun dışında nasılsınız? İyisiniz?
Onun dışında iyiyiz tatlım. Ne yapalım? Ee, koşturmaca ee, devam ediyor yani.
Tamam, sorun Daha dağıtmış olduk.
Peki e, Deniz Hanım, ge- geçtiğimiz aylarda Ebru Hanım hakkında bazı açıklamalarınız olmuştu. Biz de şimdi internetten gördük. E, eskiden e, o benim kardeşim olarak anılıyordu. Şimdi ben onun kardeşi olarak anılıyorum diye.
Şöyle, e, Ebru da ben de e, ikimiz de biliyorsun son derece mütevazi sanatçılarız.
Ablası olarak.
Evet.
E, Ebru ilk İstanbul'a geldiği zaman e, ben e, o zaman patlamıştım işte Deniz Akel olarak. E, Ebru bilinmiyordu. Ebru'yu ilk Suat Suna'nın klibinde oynatmıştım. Ondan sonra Ebru e, patladı. Daha sonra diziler, sunuculuklar, onlar bunlar derken e, Deniz Akel'in kız kardeşi Ebru Akel'den Ebru Akel'in ablası Deniz Akel'e geçiş oldu ama şimdi hem Deniz Akel hem Ebru Akel var ortada.
Eşitliği sağlasın.
Şimdi, şimdi <laughs> e, ve tabii çok iftihar edip gurur duyuyorum.
<laughs>
E, Ebru'nun, Ebru da çok başarılı. E, bu Allah vergisi bir şey. Bizim sülalede var herhalde bu yetenek.
Evet.
Evet.
Oğlanda da var aynı yetenek.
Evet.
Böylece biz aile boyu e, inşallah e, piyasada güzel işlere imza atmaya devam edeceğiz.
Süperstarlar dahil bir sürü Türk yıldızlarının kliplerini çektiniz.
Çektim.
Şu anki müzik piyasasını ya da bu klipleri ya da
Nasıl görüyorum
Evet.
jenerasyonu nasıl görüyorsunuz?
diyeceksin. E, tabii ki ben doksan sekizde başladım biliyorsun ilk Arnavut Kaldırımları.
Evet.
iki binli yıllardaki o yükseliş e, şu anda maalesef özellikle e, müzik kanallarının kapanması, e, birçok sanatçının kendi projelerini yapıyor olması dolayısıyla biraz daha küçülmedi diyelim piyasa ama pandemide tabii çok yaralar aldık biliyorsun.
Evet. Yok, tamam yok. Evet. Evet.
Ama şu anda yine müzik piyasası çıkışta, e, bütün yetenekler yine ortada, e, devam ediyor.
Evet. Evet.
E, İnşallah
Konu konuyu açıyor. Arnavut Kaldırım dedikten sonra hani bir ödüllü bir klip. Hala dillerde, hala e, sinema tadında çekilmiş.
gerçekten çok.
İlk zaten biliyorsun Abdullah Oğuz'la, ona da buradan selam ediyorum.
Unutulamayan bir klip. O
Ve oyunculuk, tabii e, oyunculuk, ben oyuncuyum biliyorsun.
bayağı ünlü oyuncular da var orada klipte. Evet.
E, oyunculuktan kamera önüne, yani Apo'yla dizisinde oynarken yalvar yakar yönetmen oldum. İçimde bir aşk vardı sağ olsun. O da şu anda harika bir film çekti biliyorsun. Abdullah Oğuz'la biz aslında bu kliplerde bir devrim yaptık.
Evet.
Yani e, Arnavut Kaldırımları, Hovarda biliyorsunuz, o da M T V ödülleri aldı.
Ondan Evet.
Yani Arnavut Kaldırımları galiba dünyada en çok tıklanan klipler e, arasında.
Evet. Şeyinde evet. Onun sırrını alabilir miyiz yani?
Rekoru var.
Neden hala gündemde hala? Yani şeyini evet.
Arnavut Kaldırımları mı? Ya gerçekten bilmiyorum yani o benim e, akademide aldığım eğitim, o içimdeki coşku, o parçanın güzel olması, Demet'in o harika yorumu. Orada her şey o kadar güzel bir araya geldi ki. Yani ben bir hafta içinde Deniz Akel oldum Türkiye'de. E, o klip sayesinde. Ya o klibin öyle bir enerjisi oldu ve bugün hala e, inanılmaz tıklamalar alıyor.
Evet. Peki yani şu bugünkü projeler onun kadar neden ilgi çekmiyor olabilir sizce? Yani yönetmenleri, bütün kısa film yönetmeni var, yönetmen adayları var, klip yönetmeni adayları.
Ya tabii,
Onlara biraz yardımcı olmak anlamında da anlatabilirsiniz.
ya şöyle söyleyeyim, e, yani biz o zaman işe çok para yatırdık. Yani bizim felsefemiz buydu. Yani iş güzel olsun, nasıl olsa para kazanırız. E, o zaman klip bütçeleri ve müzik piyasası inanılmazdı. E, güzel bütçeler vardı. Şu anda o bütçeler daha azaldı, daha küçüldü. E, olanaklar daraldı. Ama yani ben sana şöyle söyleyeyim. Biz bir klibi Apo'yla o zaman şeyi, um, Arnavut Kaldırımlarını herhalde bir buçuk ay falan masa başı çalışması yaptık. Yani bayağı bir sinema e, gibi çalışıyoruz.
Evet.
Çok emek veriyoruz. Yani saçından, ojesinden, giydiği kostümden bütün her şeye kadar e, orada e, biz hakimdik. Bunları yapmak lazım. Yani şarkının içeriğini ortaya çıkartacak ve o dünyayı çok güzel kurmak gerekiyor.
Evet.
Şimdilerde biraz daha böyle e, işte ama bu, bu, bu kesinlikle şu yüzden, bütçeler yüzünden.
Oldu bittiye getiriliyor.
Yani eski bütçeler yok.
Eski
Ee, eski bütçeler yok. Gerçekten keşke inşallah yine böyle bir müzik kanalı kurulsa.
O zaman, evet. O zaman son olarak çektiğiniz ilk on klipten böyle bir sayarak kapatırsak yani sizin de
Arnavut Kaldırımları, Hovarda. Ondan sonra Sertab'ın Rüyası. Ee, o çok e, ses getirmişti o üçlemeler. Ondan sonra Deniz Seki, Kenan Doğulu, Ah Yandım İzel, e, Ah Yandım, Ee, Kenan Doğulu'nun kaç tane vardı?
isimleri efendim
Ben Güzel'den Anlarım. Serdar Ortaç.
Daha ne olsun öyle.
Ondan sonra e, Deniz Seki.
Evet.
E, yani şimdi isimlerini hatırladığım Aj, Ajda Pekkan, Eğlen Güzelim.
Ajda Hanım var mıydı? O da kliptesin.
Tita, o, o büyük ses getirmişti.
Şu an röportajımızı izleyen insanlar da bir e, şeye tanık oluyorlar.
Hatırlasınlar. E, Nazan Öncel'in e, Hokka.
Evet.
Ondan sonra Nereye Kadar, değil mi? Ay ya o kadar çok klibim var ki şu anda.
En önemli sizin için neydi?
Ya tabii benim ilk göz ağrım ee, şey e, Arnavut Kaldırımları, ama daha sonra biz Emel Müftüoğlu'yla da acayip işler yaptık Gönülden Gönüle. Ee, ondan sonra Hovar'da iki tane çektik. iki bin on altıda bir tane daha çektik. O da M T V'de ödül aldı biliyorsun. Ee, yani bu hani ilk üçler dörtler ilk göz ağrılarım ama e, ama hepsine ben aynı özeni gösterdim.
O zaman son soruyu Zek Bey'e soralım. Böyle bir yönetmenle çalışmak nasıl olacak?
Çok büyük bir şans. Yani birçok insanla tanıştım. Amerika'da çok ünlü yönetmenler falan tanıyorum. Çok büyük prodüsörler tanıyorum ama Deniz Hanım çok ilginç geldi. Bir de ben böyle çok yakın olmuyorum herkese. Yani bunları böyle ailem gibi gördüm.
Evet, biraz uzak yaşıyor.
Ben çok uzağımdır.
Çok mersi.
Eren de çok iyi tanır beni. Ee, çok canım kaynadı. Türkiye'ye geldiğimde kaç gündür hiç kimseyle görüşmüyorum. Bir sürü arkadaşım, aile dostum var ama bu ikisiyle hemen hemen her gün birlikteyiz yani. <laughs> İlerideki projelerin güzelliğine inanıyorum. Kendisine güveniyorum. Yani güzel şeyler çıkacağını, ülkemiz için de olsun.
Çok mersi.
Amerika'dan buraya güzel şeyler getireceğimize inanıyorum.
Tamam, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Yıllardır
Geldiğiniz için sağ olun.